Mesela sonra dağlar ve sahralar seyahat-ı fikriyede bulunan o yolcuyu çağırıyorlar. Sayfelerimizle oku diyorlar. O da bakar görür ki dağların külli vazifeleri ve umumi hizmetleri o kadar azametli ve hikmetlidir ki akılları hayret içinde bırakır. Mesela dağların zeminden emr-i Rabbani ile çıkmaları ve zeminin içinde inkılabat-ı dahiliyeden neşet eden heyecanını, gazabını ve hiddetini çıkmalarıyla teskin ederek zemin o dağların fışkırmasıyla ve menfeziyle teneffüs edip zararlı olan sarsıntılardan ve zelzele-i muziradan kurtulup vazife-i devriyesinde sekenesinin istirahatlarını bozmuyor. Demek nasıl ki sefinelerin, gemilerin sarsıntıdan vikaye muhazelerini muhafaza için onların direkleri üstünde kurulmuş, öyle de dağlar zemin sefinesine bu manada hazineli direkler olduklarını Kur'an-ı Mücül Beyan vel cibale evtaden ve elkayna fiha ravasiye vel cibale ersaha. Hakikaten birçok madenlerin efendim gerekse efendim diğer şeylerin çıkmasında hepsi dağlar birer hazine oluyor. Ve gerek petrolün bütün bunlar Cenab-ı Hak bunların içinde saklıyor. Bakıyorsun o yanar dağlar efendim dağların tepelerinden adeta fışkırmakla burada üstadın dediği gibi onların menfezleriyle teneffüs ediyor. Arz bu surette çok sarsılandan kurtuluyor. Hem mesela dağların içinde zihayata lazım olan her nevi menbalar, sular, madenler, maddeler, ilaçlar o kadar hakimane ve müdebbirane ve kerimane ve ihtiyatkârane iddihar yani biriktirilmiş ve ihzar ve istif edilmiş ki bilbedahe kudreti nihayetsiz bir kadirin ve hikmeti nihayetsiz bir hakimin hazineleri, ambarları, hizmetkarları olduklarını ispat ederler diye anlar ve sahra ve dağların dağ kadar vazife ve hikmetlerinden bu iki cevhere sairlerini kıyas edip dağların ve sahraların umum hikmetleriyle hususi ihtiyati iddiharlar, biriktirmeler cihetiyle getirdikleri şehadeti ve söyledikleri la ilahe illahu tevhidini dağlar kuvvetinde ve sebatında ve sahralar genişliğinde ve büyüklüğünde görür, amentu billah der.
İşte bu mana ifade için birinci makamın beşinci mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücud ellezî delle ala vücudihi cemi'ul cibal ve sahara bi cemii ma fiha ve aleyha bi şehadeti azameti ihatati hakikatil iddihar vel idareti ve neşril büzur vel muhafazati ve tedbiril ihtiyatiyeti rabbaniyeti vasiatil ammetil muntazametil mükemmeleti bil müşahedeti denilmiş. Sonra o yolcu dağda ve sahrada fikriyle gezerken eşcar ve nebatat, ağaçlar ve nebatlar aleminin kapısı fikrine açıldı. Onu içeriye çağırdılar. Gel, dairemizde de gez, yazılarımızı da oku dediler. O da girdi, gördü ki gayet muhteşem ve müzeyyen bir meclis-i tehlil. Hepsi Allah'ı zikrediyorlar. Bir meclis tehlil ve tevhid ve bir halka-i zikir ve şükür teşkil etmişler. Bütün eşcar ve nebatatın envaları bil icma beraber La ilahe illallah diyorlar gibi lisan hallerinden anladı. Çünkü bütün meyvedar ağaçlar ve nebatlar mizanlı ve fesahatlı yapraklarının dilleriyle, süslü ve cezaletli çiçeklerinin sözleriyle ve intizamlı ve belagatlı meyvelerinin kelimeleriyle. Bakın mizan hakikaten her bir ağacın o kadar kendisine göre bir efendim intizama girmiş yaprağı var. Hiçbir ağaç, diğer mesela ağaçlar, diğer neviler birbirine benzemiyor. Ve aynı zamanda da süslü cezaletli çiçeklerin sözleriyle, intizamlı belagatlı meyvelerin kelimeleriyle beraber <clears throat> müsebbihane Allah'ı tesbih ederek şehadet getirdiklerine ve la ilahe illahu dediklerine delalet ve şehadet eden üç büyük külli hakikati gördü. Çünkü bakın bu diğer ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak buyuruyor. Fenzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtiha. Bir ölüm devresinden sonra diyor, nazar et, bak. Bir ölüm devresinden sonra nasıl arzı diriltiyor, o çiçeklerle donatıyor ve sizlere her türlü ihtiyacınız olan meyveleri, sebzeleri ihsan ediyor. Ki bundan tabi insanı zaten tefekkür için efendim böyle kılmış ki tefekkürü saatin hayrun min ibadeti senetin. Bir saat tefekkür bazen bir sene nafileden ibadetten hayırlıdır diyor. Neden? Orada Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, esma ve sıfatının tecelliyatını okur, imanı kuvvetlenir.
Evet. Birincisi, zahir bir surette kasti bir inam ve ikram ve ihtiyari bir ihsan ve imtinan manası ve hakikati her birisinde hissedildiği gibi. Cenab-ı Hak onlara ikram ediyor, inam ediyor ve hiç ihtiyarları olmadıkları halde bakıyorsun ki en güzel meyveleri, en güzel sebzeleri o mesela nebata bizlere elleriyle uzatıyorlar. Her birisinde hissedildiği gibi mecmuunda da güneşin zuhurundaki ziyası gibi görünüyor. İkincisi, tesadüfe havalesi hiçbir cihette imkanı olmayan kasti ve hakimane bir temyiz ve tefrik. Bakıyorsun hiç birisinin yaprağı, çiçeği birbirine benzemiyor, birbirine ayırıyor. İhtiyari ve rahimane bir tezyin, zinetlendirme ve tasvir, suretlendirme manası ve hakikati bu hadsiz enva ve efratta gündüz gibi aşikare görünüyor. Ve bir Sani Hakim'in eserleri ve nakışları olduklarını gösteriyor. Üçüncüsü, o hadsiz masnuatın 100.000 çeşit ve ayrı ayrı tarz ve şekilde olan suretleri. 200.000 nevi hayvanat, 200.000 nevi de çiçekler var, nebatat var. Gayet muntazam, mizanlı, zinetli olarak mahdut ve ma'dud ve birbirinin misli ve basit ve camit ve birbirinin aynı ve az farklı karışık olan çekirdeklerden, habbeciklerden o 200.000 nevileri farikalı, intizamlı, ayrı ayrı muvazeneli, hayatta hikmetli, yanlışsız, hatasız bir surette bir vaziyette umum efradının suretlerinin fethi. Bütün ona benzeyen, onun aynı nevide olanların aynı şekilde suretleri. Bakıyorsunuz, gidiyoruz Amerika'da elma. Gidiyoruz Japonya'da o da elma. Demek ki adeta madeyn Allah dediği gibi efendim onu o yaratan, onu da onu o yaratmış. Efendim diğer çiçekler öyle, ağaçlardaki meyveler öyle. Cenab-ı Hak bir birlik içerisinde yarattığı için oradan doğruya bütün kainatı ihate eden kudret ve ilminin neticeleri olduğu görülüyor. Evet. Ve açılışı ise öyle bir hakikattır ki güneşten daha parlaktır ve baharın çiçekleri, meyveleri ve yaprakları mevcudatı sayısınca o hakikati ispat eden şahitler var diyebildi. Elhamdülillah ala nimetil iman dedi. Ve o Allah'ın varlığına, birliğine, esma ve sıfatına, tecelliyatını okumak suretiyle ve Allah'ın verdiği bu iman nimetine hamdü sena etti. İşte bu mezkür hakikatları ve şehadetleri ifade manası ile birinci makamın 6. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücud ellezî delle ala vücudihi fi vahdetihi icma'u cemî envâ'l eşcar ve nebatat el müsebbihat en nâtikat bi kelimati evrakiha, yapraklarının kelimeleriyle fi mevzun böyle ölçülü el fasihat ve eshârihel müzeyyenâtil lezilat ve esmârihel muntazamátil beliğat bi şehadeti azameti ihatati hakikatil en'am vel ikram vel ihsan bi kastın ve rahmetin ve hakikatit temyiz ve tezyin ve tasvir bi iradetin ve hikmetin ma kat'iyeti delaleti hakikati fethi cemii suvariya el mevzunat el müzeyyenat el mütebayineti mütenevvi'ati gayril mahdudeti min nüvatati ve habbatin mütemasilatin müteşabihetin mahsuratin ma'dudeti.